Hoş geldiniz. Bu videoda Samsung The Frame T V'nizde AirPlay'in bağlanmama sorununu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Yani kendi iPhone'unuzu kullanarak akıllı T V'nize bağlanmaya çalışıyorsanız, örneğin bir örnek vermek gerekirse, ekran yansıtma özelliğini kullanıyorsanız ve T V'nize bağlanmaya çalıştığınızda Samsung cihazınız T V'nize bağlanamıyorsa, öncelikle ayarlar uygulamasını kontrol edin, tüm ayarlara gidin, ardından tüm ayarlarda bağlantıyı seçin ve Apple AirPlay ayarlarını seçin. Ve eğer seçemiyorsanız Wi-Fi'nizi açın ve hem iPhone'unuzun hem de T V'nizin aynı Wi-Fi ağına bağlı olduğundan emin olun. Bu iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz gibi, e, iki farklı band olabilir. Ancak yine de aynı Wi-Fi ağı olmalıdır. Aynı Wi-Fi ağı olması gerekiyor. Sonra bağlantıya gidin, ardından Apple AirPlay ayarlarına gidin ve emin olun ki uçağın üzerinde olduğu ve ayrıca AirPlay bölgeniz ve cihazlarınız aynı ağda ise sıfırlayabilir, cihazları eşleştirebilir, eşleştirmeyi kaldırabilir ve ardından T V'nizle tekrar eşleştirmeyi deneyebilirsiniz iPhone'unuzu kullanarak. Şimdi kontrol merkezini aşağı kaydıralım, ekran yansıtmayı açalım ve ekranda gördüğünüz kodu girelim. Cihazlarınız başarıyla bağlanacaktır. Ve işte bu kadar, bu sorunuzu çözmeli. Aslında çoğu sorunu çözmeli. Umarım bu video size yardımcı olmuştur ve eğer olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Bize bir beğeni bırakın ve aşağıya yorum yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.